Evde Kal Sporla Kal serimizin beşinci haftasından merhabalar. Bugün sizlere evinizde yapabileceğiniz altı temel egzersizi ve karın egzersizini göstereceğiz. İlk hareketimize bacak ile birlikte başlıyoruz. Burada beş litrelik su şişemiz yeterli olacaktır bize. beş litrelik su şişemizi omuzumuza yerleştiriyoruz. Ve e, sağ bacağımızı ilk önce öne alıp sol bacağımızı arkada bırakıyoruz. Sağ bacağımızı kırarak aşağı doğru eğiliyoruz. Sol ayağımızın parmak uçlarına yere sabitliyoruz. bir. Bu şekilde. iki. Elimiz ister şişede olabilir sol elimiz, isterseniz yanda. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Bu hareketimizi sağ bacak on, sol bacak on, toplam yirmi tekrar dört set olarak yapacağız.
İkinci hareketimiz göğüs. Bu hareketimiz için bize iki tane bir buçuk litrelik su şişesi yeterli olacaktır. Su şişelerini alıyoruz. Ayaklarımız yerde sabit, dizlerimiz kırık. Şişeler yukarıda olacak şekilde başlıyoruz. bir, iki, kollarımızı yana alabiliriz bu şekilde. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve son. Bu hareketimizi dört set on beş tekrar olarak tamamlayabiliriz. Üçüncü hareketimiz sırt. Sağ elimiz sandalyemizde, sağ ayağımız önde, sol ayağımız arkada. Şişemizi bu şekilde sırtımızı içeri, içeri çekerek harekete başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Bu hareketimizi on sol, on sağ olarak dört set yirmi tekrar olarak tamamlayabiliriz.
Dördüncü hareketimiz omuz. Su şişesini omzumuzun hizasında kaldırabiliriz. Kaldırdığımızda iki ya da üç saniye bekleyebilirsiniz. Harekete başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dirseklerimizi kırmadan dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve son. Bu hareketimizi dört set yirmi tekrar olarak tamamlayabiliriz.
Beşinci hareketimiz ön kol. Sandalyemize oturuyoruz. Şişemizi alıyoruz. Dirseğimizi dizimizle birleştiriyoruz. Şişemizi dümdüz aşağı bırakıp tekrar kendimize çekiyoruz. bir, iki, elimiz sol bacağımızın üzerinde olabilir. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Bu hareketi sol elimizde on tekrar, sağ elimizde on tekrar olmak üzere toplam dört set yirmi tekrar yapacağız. Altıncı hareketimiz arka kol. Hareketimize başlayalım. Kollarımız dümdüz, alın hizamızda. Dirseklerimizi hiçbir şekilde ileri ya da geri oynatmadan alın hizamıza indiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve son on beş. Bu hareketimizi dört set on beş tekrar olarak tamamlayacağız.
Bu haftaki karın egzersizlerimize başlayabiliriz. Yatıyoruz. Ellerimiz dizimizde ilk hareketimiz için ve tavana bakıyoruz. Başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve son.
Karnımıza vurarak beş saniye dinlenebiliriz. İkinci hareketimizde ellerimizi topuğumuza götürüyoruz. Başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve son. beş saniye dinleyelim. Evet. Üçüncü hareketimizde ayaklarımızı makas gibi yapacağız. Ellerimiz kalçamızın altında, harekete başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve son. Evet, dördüncü hareketimizde dizlerimizin üstüne gelebiliriz. Dirseklerimizin üstüne. Ellerimiz kalçamızda ve ayaklarımız birleşik. Kendimize doğru çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve son. Bu hareketlerimizi on beş tekrar olarak tamamlayabiliriz. Beşinci haftaki antrenmanımızın sonuna geldik. Bizleri takip ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Evde kal, sporla kal.